Sevgili Koç ve yükselen koçlar, bugün Temmuz ayını anlatacağım sizlere. Temmuz ayı astroloji tahminine hepiniz hoş geldiniz. Bu ayın iki ana teması var sevgili koçlar. Yengeç ve aslan temaları çok yoğun hissedilecek öncelikle. Dikkatimiz özellikle beş Temmuz'da Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek yeni aya yoğunlaşacak ve bu enerji önümüzdeki dört hafta boyunca çok etkili olacak bir defa. Güneş Temmuz'un ilk üç haftasında Yengeç Burcu'nda bulunur. Bu da önceliklerinizi ev, aile, mülk, belki taşınma, belki tadilat ve ev işleri gibi konulara dikkat çekiyor olacak. Yengeç Koç burcunda dördüncü evi temsil eder. Astrolojik olarak dördüncü evinize denk gelir. Dördüncü evde zaten aile ve evle ilgili her türlü konuyu yönetir. Bu dönemde evde daha fazla vakit geçirme, belki aile toplantıları düzenleme veya evinizi güzelleştirme gibi aktiviteler çok ön plana çıkabilir. Örneğin uzun süredir belki de planladığınız bir tadilat projesini başlatmak veya evinizde böyle küçük değişiklikler yapmak için gerçekten bu zaman çok uygun olabilir. iki Temmuz'dan yirmi beş Temmuz'a kadar Merkür bu sefer Aslan Burcu'na bir geçiş yapacak. Aslan Koç için oldukça uyumlu ve ateş elementi olduğundan bu dönemde böyle zihninizdeki planlar, projeler daha bir belirginleşecek. Beşinci ev konuları yani yaratıcılık, aşk, eğlence ve tatillerle ilgili planlar bu süreçte çok daha ön plana çıkacak. Örneğin bu dönemde belki bir hobiye başlamak, sanatla uğraşmak veya bir tatil planı yapmak için çok ideal bir zaman olabilir. Merkür'ün Aslan Burcu'nda olması iletişim yeteneklerinizi daha da bir arttıracak. Bu yüzden yaratıcı böyle yazılar yazmak, projelerinizi başkalarıyla paylaşmak için gerçekten harika bir zaman olduğunu söyleyebilirim bu Temmuz ayının sizler için. Venüs on bir Temmuz'dan sonra ve dört Ağustos'a kadar da bu sefer yine beşinci evinizde, aşk evinize geçecek. Dolayısıyla Güneş yirmi bir Temmuz'dan artık Yengeç'ten ayrılıp Aslan Burcu'na geçecektir. Yengeç enerjileri Ağustos'un ilk haftasına kadar etkili olmaya hala devam edecektir. Ancak Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte daha ziyade beşinci ev konuları, yani romantizm, aşk, yaratıcılık ve çocuklarla ilgili konular çok daha ön planda olacaktır. Örneğin bu dönemde partnerinizle belki romantik bir tatil planlayabilir veya çocuklarınızla birlikte eğlenceli, aktiviteli olan planlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda yaratıcı projelere başlamak ve pro-, bu projeleri hayata geçirmek için de çok uygun bir zaman olacak sizler için. yirmi bir Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek ikinci dolunayımız var. Bu yine kariyerinizle ilgili konuları aydınlatacak tabii ki. Dolunayın etkisi yirmi yirmi üç Temmuz tarihleri arasında çok bariz hissedilecek. Bu dönemde kariyerinizle ilgili ani kararlar almanız gerekebilir. Merkür ve Uranüs arasındaki sert açı beklenmedik değişiklikler ve hayatınıza çok hızlı kararlar getirebilir sevgili koçlar. on beş Temmuz'da Mars ve Uranüs Boğa burcunda aynı hizaya gelecek. Bu da sizin ikinci evinize denk gelecek. Yani gelir akışınıza yansıyacak. Finansal konularla ilgili bazı stresler ve kaygılar yaşayabilirsiniz bu dönemde. Finansal planlarınızı gözden geçirip bütçenizi kontrol etmek bu on beş Temmuz sürecinde çok önemli olacak. Merkür'ün ve Venüs'ün uyum içinde olması sizi daha ziyade sosyal aktiviteler ve seyahat planları içinde olumlu bir dönem evet yaratıyor. Temmuz ayının sonlarında Ağustos ayına kadar olan süreçte seyahat etmek veya yeni yerler keşfetmek için planlar yapabilirsiniz. Bu dönemde sosyal çevrenizde daha fazla etkileşimde bulunacak ve yeni insanlarla da tanışma fırsatı yakalayacaksınız. Burası çok önemli sevgili koçlar. Temmuz iki bin yirmi dört Koç ve yükselen koçlar için dinamik ve enerjik bir ay olacak. Ev ve aile konularına evet odaklanırken yaratıcı projelere ve eğlenceli aktivitelere de zaman ayıracaksınız. Kariyer ve finansal konularda çok ani değişiklikler yaşanabilir. Ancak bu değişiklikler yeni fırsatlar da getirecektir. Sosyal aktiviteler ve seyahat planlarıyla dolu bu ay enerjinizi doğru kullanırsanız dengede kalmanızı sağlayacaktır. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı ve lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Temmuz ayının size mutluluk ve başarı getirmesini dilerim sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.